Seninle aynı sabaha uyanmak, güne ilk senin yüzünle başlamak istiyorum. Gözlerimi açtığımda, dünyanın tüm karmaşasına, fırtınalarına rağmen yanımda senin varlığını hissetmek istiyorum. Birlikte adım atmadığımız, rüzgarını tenimizde hissetmediğimiz, dalgasına dokunmadığımız bir tek deniz bile kalmasın istiyorum. Hayat bize ne getirirse getirsin. Bilinmezlikler, yol ayrımları, beklenmedik acılar. Hepsini el ele aşalım istiyorum. Fakat kurduğum bütün bu hayallerin üzerinde kocaman bir gölge dolaşıyor. Havva'nın ortadan kaldırılması gerektiği söyleniyor ve bunun basit bir mesele olmadığı, arkasının daha büyük olaylara bağlanacağı çok belli. Bu, rastgele alınmış bir karar değil, içinde bedeller, sırlar ve ağır bir plan barındıran karanlık bir operasyon gibi duruyor. Kaosun tam ortasında, kendimde sadece anne diyecek kadar güç bulabiliyorum. Ama ona bile söyleyemediklerim var. İçimde bir türlü dillendiremediğim, beni susturan bir korku dolaşıyor. Kendi kendime deli miyim ben, diye sormadan edemiyorum. Çünkü etrafımı saran herkes, davranışlarıyla ve söyledikleriyle beni kıskaç gibi sıkıyor. Sanki bu dünyada aklı başında, sağlam duran tek kişi sensin. Bu yüzden senin bir bakışın, bir nefeslik sessizliğin bile bana yön verebiliyor. Her geçen an ciddiyet artıyor. Bana azil lazım denildiğinde, bunun sadece bir talep olmadığını, hayatlarımızı değiştirecek bir dönüm noktası olduğunu anlıyorum. Bir yanda tehlikelerle dolu karanlık bir yol, diğer yanda ise bambaşka bir gerçeklikle yüzleşmek zorundayım. Ve şimdi, baba, bugün benim düğünüm var. Belki beni uzun zaman affetmeyeceksin, bunu biliyorum. Zaten gelmeni beklemek gibi bir hakkım olmadığının da farkındayım. Ama yine de geldim. İçimdeki yükü hafifletmek, senden helallik almak için. Çünkü kalbimde bu ağırlık varken yeni bir hayata adım atmaya cesaret edemiyorum. Bu sözler, fırtınanın ortasında geriye kalan tek dürüstlüğüm. Ne olursa olsun, içimdeki bu açıklık, bu samimiyet benim son sığınağım olarak kalıyor.